Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım Kasım ayı Boğa burçları için gökyüzü neler söylüyor. İlk etkiyi Mars'tan alacağız. dört Kasım itibariyle Kasım ayının sonuna kadar devam edecek bu etki. En çok da on yedi Kasım tarihine dikkat çekiyor. Bu olayların sanki bir anda kontrolden çıkabileceği, bir takım sırların ifşa olabileceği ya da borç, miras, alacak, verecek gibi süreçlerin varsa bunlarla ilgili ani beklenmedik durumların gelişebileceğini işaret ediyor. Ve beş Kasım'da bir dolunayımız var. Bu bir boğa dolunayı, yani senin burcunda gerçekleşecek sevgili boğa ve özellikle aşk hayatın, isteklerin, beklentilerin, bu hayattan almak istediklerinle ilgili gökyüzü sana artık bir şeyleri geride bırakma ve kendi imajını, bedenini, yönünü, fiziğini, tarzını, ilişkilerini, her şeyini, tüm enerjini fark edilir şekilde yenilemek için çok güzel bir enerji gönderiyor olacak. Ve boğa burçları beş Kasım dolunayından sonra, e, hayatınız bir başka anlam kazanabilir. E, aşk hayatınıza yeni birileri girebilir veya kendinizin daha farklı bir aurayla parladığınızı hissedebilirsiniz. Bir bakımdan da Uranüs etkisi de sizde olacak. Biraz özgürleşmek isteyecek boğa burçları. Özellikle kendi hani, e, bir takım maskeler çok fazla takıyorsanız hayat içerisinde ya da çok fazla rol yaptığınızı düşünüyorsanız biraz kendiniz olmak ve etrafınızdaki insanların da sizi kendiniz olarak sevmelerini isteyeceğiniz bir süreç olacak. Kendinizi sizi temsil etmeyen şeyleri geride bırakmak, belki hani işe giderken giydiğiniz bir takım kıyafetler, yani ben bunu giymek istemiyorum ve sevmiyorum. Hani onları giymemek ya da aman işte ayıp olmasın diye yaptığınız bazı şeyler, zorunluluktan yaptıklarınız, bunları boğa burçları Kasım ayından itibaren yapmak istemeyecekler ve hayatınızda çok ani farkındalıklar, bir anda kontrolden çıkan olaylar, e, sizi bu noktaya getirebilir. Ya bu da böyle oldu, ben niye bunu takıyorum ki, ben niye bunun peşinden gidiyorum ki, niye bu kadar kendimi kasıyorum ki dedirtebilir sevgili boğalar. Biraz özgür olmak isteyeceğiniz bir ay olacak. Ve yedi otuz Kasım arası Venüs etkisiyle, e, ruhun, kalbin, aşk hayatın çok hızlanacak. İlişkilerde çok keskin virajlar içerisinde olduğunu hissedebilirsin. Bu eşinle, partnerinle, sevdiğin kişiyle, aklındaki kişiyle hani ya birlikteyiz, sonuna kadar beraberiz ya da e, hayır biz o kadar derinleşemiyoruz. Duygumuz, ruhumuz birbirini tamamlayamıyor. Senin ruhunun derinliklerini göremiyorum, e, veya seninle bütünleştiğimi hissedemiyorum diyorsan eğer de e, bitişe doğru gitme süreçleri olabilir. Çünkü boğa burçları kalbiyle, ruhuyla sevmek isteyecek karşısındaki insanı, sahiplenme duygusu çok artacak Kasım ayında. Dolayısıyla bu tutkuyu, bu sevgiyi karşı tarafla paylaşamadığında agresif olduğunu görebiliriz boğa burçlarının. Gerçek sevgiyi manipülasyondan ayıracaklar ve gerçek anlamda bir aşk yaşamak isteyecekler sevgili boğalar. Dolayısıyla eğer ki hayatınızda sahte rol yapan insanlar varsa bu dönemde onların gerçek yüzlerini göreceğinizi söylüyor gökyüzü. Eğer ki e, etrafınızda sizin hoşlandığınız ve çok derinleşebileceğiniz, gerçekten tutkuyla, sevgiyle, aşkla ilişki yaşayabileceğiniz birisi varsa da bu ay içerisinde onunla daha samimi olduğunuzu, onu daha yakından tanıdığınızı ve onunla daha fazla zaman geçirdiğinizi fark edebilirsiniz. Yeni bir ilişki, yeni bir bağlantı Kasım ayı içerisinde kurulabilir. Eğer evliyseniz veya zaten hayatınızda birisi varsa bu ay içerisinde kıskançlıklara dikkat edelim diyorum. E, gereksiz kıskançlıklar nedeniyle çiftler birbirini kırmasın diyorum sevgili boğalar. Ve sekiz Kasım'a geldiğimizde Uranüs, yani beklenmedik olayların, ani etkilerin gezegeni Uranüs tekrar senin burcuna retroyla geri dönüş yapacak. yirmi dokuz derece boğa burcuna giriş yapacak. Ve doğum haritanda özellikle son derecelerde gezegenin varsa son altı yedi yılın dönüşümü marjinal, beklenmedik şekilde boğa burçlarının hayatında yaşanabilir. Bir olayın final perdesi, bir olayın kapanış sahnesi hayatında yaşanabilir. Hayata dair rotan değişebilir. Hatta belki de altı yedi senedir zorla yapmaya çalıştığın, zorla orada tutmaya çalıştığın şeylerin artık orada durmadığını veya sen ne kadar çabalasan da onun bir şekilde ayarının kaçtığını görüp sen de bir şeyleri akışına bırakmak isteyebilirsin. Geçmişe dair bağlarını kesmek ve hayır bu beni tanımlamıyor dediğin şeyleri hayatında taşımak istemeyeceğini söylüyor gökyüzü. Boğaların hayatında çok fazla Kasım ayında spontan kararlar olabilir. Beklenmedik yön değişiklikleri gündeme gelebilir. Çok ani kararlar alabilir ve etrafındaki insanları şaşırtabilirsin. Özellikle de altı yedi senenin ermiş olduğu bir e, baskıyı, şu son dönemlerin bir baskısını üzerinden atmak isteyebilirsin sevgili Boğa burcu. Ve on bir Kasım'a geldiğimizde Jüpiter retroya başlayacak. Bu da özellikle yakın çevreyle ilişkilerini tekrar gözden geçirme anlamını taşıyor boğalar için. Etrafındaki insanlarda kiminle yoluna devam edeceksin? Hangi arkadaşların yanında kalmaya devam edecek? Kimler artık o küçük çemberinin dışında kalacaklar? Bunları belirleme, çizgilerini net çizme zamanı başlayacak sevgili boğa burçları için. İnsanların şöyle bir geçmiş defterlerini açacağın ve e, ne yaşanmış acaba bizim seninle aramızda diye sorgulayacağım bir süreç başlayacak. Eğer ki empati kuramadığın, ruhsal anlamda, duygusal anlamda paylaşım içerisinde olamadığın insanlar varsa, hani ben kime ne anlatıyorum ya, hani ben e, bu insanla ne paylaşıyorum ki deyip hayatından çıkartmak isteyebilirsin. Ve tabii ki bu dönem içerisinde eski insanlar da hayatına girmeye başlayabilir. Gerçekten hayatında e, yeri olduğunu düşündüğün, inandığın kişiler hayatına tekrar entegre olmaya başlayabilir. Eski bir dost, eski bir arkadaş, eski çevrenin geri gelmesi gibi süreçlerde yaşanabilir. Ve ay sonuna doğru yirmi Kasım'da bir yeni ay yaşayacağız sevgili boğalar. Ve bu ilişkilerinle ilgili e, bir takım gizli bağların görünür hale gelmesi, sırların ortaya çıkması, bazı şeylerin senin kontrolünden çıkması ve e, kendimi burada güvende hissediyorum ya da bu insana güveniyorum dediğin noktada bu insanın senin güvenini sorgulatması gibi süreçler yaşayabilirsin. Kasım ayında güvendiğin ve arkana yaslandığın şeylere bir kez daha dön ve bak diyor gökyüzü. Bir şeyler senin düşündüğün gibi gitmiyor olabilir ya da yeterince güvenli alanda olmayabilirsin. Burası güvenli, burası iyi dediğin yer aslında öyle olmayabilir ve her şey her an kontrolden çıkmaya meyilli olabilir. Dolayısıyla hem ilişkilerin hem iş hayatın, her türlü bağlantın ve kadersel yol ayrımlarını yeniden gözden geçireceğin bir ay olacak Kasım ayı. Ve bu yedinci evindeki yeni ay etkisiyle birlikte bu bir akrep yeni ayı olacak. Tam karşında ilişkilerinde ya bir kesin bitiş ya da bir başlangıç enerjisi çok hakim. Ee, eğer ki platonik bir bağlantı varsa biriyle aranda bu bağ görünür hale gelebilir. Gizli ilişkiler ortaya çıkabilir, sırlar ortaya saçılabilir diyor gökyüzünün mesajı. Ve yirmi sekiz Kasım'da Satürn artık direkt hareketine başlayacak ve bu da artık boğa burçlarının hayatında bir yenilenme anlamını taşıyor. Uzun süredir mesafeli olduğun ilişkiler, dostluklar ya da gerçek hedeflerin, uzun süredir ikinci plana attığın hayat planlarını artık tekrardan devreye alacağın bir sürece işaret ediyor. Bazı zorunlulukları Kasım ayında hayatında bir kenara bırakıp gerçek hedeflerinin, gerçek hayallerinin peşinden gitmek isteyecek sevgili boğalar ve ay sonu itibariyle de çok güzel e, iş fırsatları, kariyer fırsatları yeni yeni sosyal çevrelerden boğa burçlarına açılabilir gözüküyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Bireysel anlamda kendi doğum haritanız üzerinden detaylı uzun yorumlar almak, bize sorular sormak isterseniz aşağıdan web sitemize üye olup sorabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.